Arkadaşlar Vallahi kaybedersem hiç umurumda olmaz ha o oynadığınız kumar işini hiç sevmem.
Çok teşekkürler. 14 ay ne amına koyayım ya.
%70.
Bir şey diyeceğim.
Kumar işini
71 oldu.
Neyine? Evet.
Abi en son bayağı borçlandı Eray.
Evet, önemli olan siz neye oynuyorsunuz?
Bir TikTok bir de story borcu var. Şimdi yemeğe çıkarmasını yapalım mı?
Yemeğe çıkarmasına.
Yemek Hesabı öder aynen.
Hadi. Tamam. Tamam amına koyayım.
<clears throat> Ama bizim yemekleri de bilen bilir yani.
Ama bu ucube hale gelmeyecek ama.
<laughs>
Yani bir şey diyeceğim.
Tamam tamam hadi tamam.
Yemeğe çıkarken sike sike beni arayacaksınız mekan ayarla diyor. Orospu çocuğu.
Ali de mi geliyor ya? Tamam Ali'ninkini ben ödemem.
<laughs>
Bu boş boş şey söylüyor ya. Karınca gibi yiyor sonra piç kurusu.
Oğlum güldürme gol atıyorum bak ha.
<laughs> Kırmızı yok bugün oğlum, seni sikeceğim belanı senin bugün bekle sen. Tak amına.
Yok ya.
O ne ya? Kemal kırmızı oluyor.
Hayır ya.
Bak kırmızı kanka yem bak Kemal dursana bir dur bir dur.
Ne?
Yayınıma bak. Yayınıma bakıyor musun? Bak.
Açtım.
Şu sembol şu şeyini kaldır lan.
Neyimi kaldırayım ya?
Açtım.
Kaldırırsam indirmek zorundasın ama.
Tamam. Tamam devam et. Şu an düzeldi. Şu an hiçbir şey gözükmüyor ekranımda. Go.
Tamam devam.
Laflara bak Allah aşkına laflara bak ya.
Bir şey olursa bak bir şey olursa sonra ağladı diyorsunuz. Direkt internetime şey yapacağım. Rest atacağım. PlayStation'daki.
E piç ettin 7 dakikasını piç ettin oyunun.
Ne yapayım kanka bak.
<laughs>
Allah Allah. Şey sürekli bir şey çıkıyor ya.
Cevir onu Cevir.
Şimdi Kemal gol atsın da bir yazayım.
Oo!
Ay, 7 gole bak.
Ronaldinho oynamasını bilene.
Geç şunu geç.
İzle oğlum golü. PlayStation kafede mi? Ananı sikeyim ya.
<laughs> Bastı sen bastın amına koyayım ya.
Ben basmıştım.
PlayStation kafede miyiz?
Başladım. Bak. Bu sefer bana güvenenler alacak hocam.
Tak tak.
Nereye attın ya onu Carlos?
Abi Eray'ın verdiği ekran sende de mi?
OBS ekranı.
Sik gibi.
Küçük.
Nasıl ya?
Bu arada o ekranı kapatıyorum ben. Belki o da etkili olabilir hocam. Kapatalım şöyle.
Ay amına koyayım şuradan gözüküyor.
Yayından izleyin amına koyayım 2 dakika. İzleyici kazanak şurada. O ne o?
Maldini.
Azıyor.
Gel bakalım şimdi buraya.
Roberto Carlos. Lucio.
Haydi bakalım.
Now with Toure. Ginola. Good tackle.
Kanka benim defansta neden bir kişi var şu an?
Oy!
Benim defansıma niye bir kişi var ya?
Ne oluyor?
Ay ananızı şimdi var ya.
Zinedine Zidane. Ronaldinho. Now will the cross work out for them? Well, still an issue here. And in the end, no damage done.
Taklaya gireceğiz.
Mbappe.
Mbappe senin ananı.
Of the situation at the back.
Hiç kurusuna bak ya.
Ah be Pele.
Attığı paslara bak ya.
Of adama.
Use of advantage by the referee.
Sarı kart yedim galiba orada.
Sterling. And a body in the way.
Zaten uyuz oluyorum çocuğa.
And tremendous individual skill.
Ah be.
Defending when it mattered. Sterling. Good move in the making for the Dragons.
Offside?
Yarrak offside.
Is it going to be?
<coughs>
And it goes to alter the arithmetic and give them hope that they can turn this round.
E peki.
Well, they get the ball moving again. The Dragons might still be trailing, but they've got to believe that the momentum is with them here.
O ne?
Mbappe. Here is Thiago. Sterling. Can he find the net? My goodness, that save full of
Ay.
Vallahi tık diye güzel attı ha.
it was.
Aa yedim sarıya ananı.
One from his own highlight reel.
Şu adamı değiştirek de.
Sterling. Able to get a body in the way.
Peşinden koşmadım ki.
Zinedine Zidane. Well, timed his challenge magnificently.
Oğlum bak. Sikerim ha.
Benim defans var ya otoban amına koyayım. Otoban. Orospu evlatları size. Şu defansın boşluğuna bak kanka. Ben ne yapayım ben bu takıma ya?
Dostum oyunu çok güzel kuruyorum.
Kanka lan ne alakası var? Defansım çayır amına koyayım benim ya.
Ama o adamı oradan kaçır, diğerini kaçır. Bir fırsat kovalamam var, anladın mı burada?
Allah Allah.
Bir emek var yani.
Ya benim bu amına kodum defansı bir yerinde durmuyor ya. Çayır oldu kanka. Vallahi çayır oldu ya yer.
Oo, Jorge Hoca'yı gösteriyordu. Geçtin. Yuu.
And no shortage of goals. 3-1 as things stand.
Baba baba.
Oh, great attacking play. Well, danger averted thanks to his teammate.
Neyse dur, daha zaman var ya.
Could be a chance to break here. Will they profit from this situation? And they'll regard that as a very disappointing end to the move.
Well, as you can see, the visitors have had most of the ball and they've made good use of it. They really have played some good attacking football and they look like scoring more.
Yes, it's so true. For once they find themselves in defensive mode.
Adam artık onu yemiyor KJP.
Well, they get the ball once more.
Dembele! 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 Ananı sikim, o nasıl pas ya?
Well, they're trying to get right into his face.
Ne oldu ya?
Lan çekmiştim topu ya.
And it will be a potentially dangerous free kick.
Ah lan!
Not far off at all.
Well, that was struck so well.
Abi çok iyiyim şu frikiklerde ya.
He'll be disappointed he didn't score there. That's how good a player he is.
Ok.
Thiago. Now with Pele. A real defensive commitment there. And teammates around him. But it fizzled out thanks to that piece of defending.
Öbür tarafa atsan Ronaldinho.
Kanka Mbappe beni bugün tilt etti ya. Vallahi satacağım amına kodum kartını şimdi ya.
Must say this looks promising. He read the situation defensively and did his job.
Oğlum bu
Dembele. Can he finish? Making big chance.
Amına koyayım, uçtu kalecin.
Real possibilities.
Bak bak Mbappe'nin paslarına bak Mbappe'nin.
The referee has decided there will be just 1 minute of added time. Thiago.
Ah be, artı bir boost'u ya.
Team precisely what they were looking for. Now he deserves to celebrate.
Ya ne diyorsun ya? Ne artı bir boost amına koyayım. O ne demek ya?
And so the half-time whistle has gone here at the Parc des Princes in Paris.
Bu oyunda artı dakikalarda oyunculara boost veriyor.
Ok.
Vallahi diyorum lan.
Orkestra şefi attı yine golünü. Ya bu oyun zaten mantıksız gibi oyun amına koyayım. Bu oyunda momentum diye bir şey var ya.
They go again.
Kolay gelsin beyler.
Half is underway here.
Hoş geldin abi. Yanlış mıyım Kemal? Bir oyunda ya FIFA gibi bir oyunda momentum olması çok saçma değil mi kanka?
Mantıksız. Bence de mantıksız.
Sen iyisin ve oyunu alamıyorsun ama.
Well, the Dragons looking dangerous.
Sen de şunu yesene kanka. Ananı.
And the keeper taking it cleanly.
Bak.
Ya Pele. Pele. Benim takımda bir pas sıkıntısı var. Teknik hocanın değişmesi lazım.
Lan Ronaldo.
Görmüyorum, görmüyorum. Senin oyuncunu sikeyim.
Ne oluyor ya?
O tabela çok can sıkıcı ya Eray.
Kanka derdo ya.
Onu şeffaf yapmaları lazım.
Ah be.
Carlos iyi ya, bende de var Allah. Carlos alın chat, tamam mı FIFA'da? Unutmayın sakın.
Zinedine Zidane. Slipshod passing.
Baba baba. <clears throat>
Sterling. Oh, given away. Raheem Sterling.
Ok.
So a half an hour remaining. Ronaldo.
Abi o top nasıl geçebiliyor? Aa, kanser olacağım ya. Kanser olacağım. O top nasıl geçiyor oradan ya? Oyuncu değiştireceğim.
Ronaldo hat-trick yapıyor.
Bu arada Ronaldo iyi kartmış ha. Ben o kartı <clears throat> alacağım galiba.
Oğlum bak sende şöyle bir hata var. Benden izliyorsun, alıyorsun. Benim gibi oynayamadığın için satmak zorunda kalıyorsun.
Siktir lan, Ronaldinho'yu aldım mesela.
<laughs>
Ronaldinho'yu aldım, Ronaldinho'yu direkt sattım. Çünkü niye Ronaldinho benlikteymiş demek ki. Hiç.
Ama şimdi Ronaldo'da da öyle bir efekt olabilir. Sen şimdi Mbappe tarzı oynuyorsun ya.
Tamam da ben Griezmann da var mesela.
Ronaldo...
Griezmann Ronaldo'nun tarzına benziyor bence.
Griezmann da tam benzemiyor ya.
Griezmann ya?
Böyle Ronaldo daha fizik.
Ginola pardon.
Ginola da hızlı şeye göre. Ronaldo'ya göre değil mi?
Ama Falan da iyi mesela.
hızlı galiba.
Ronaldo'nun fiziği iyi değil mi?
Fiziği iyi.
Van Dijk nerede? Van Dijk'ın geldiği yeri gördünüz mü Van Dijk'ın? Van Dijk forvetten geliyordu Van Dijk. Benim takım pas atamıyor şu an.
Oy! Bu golü izleyelim. Bu golü izleyelim bak. Geçişe bak geçişe.
Kanka olduğun yerde dümdüz geçtin kanka.
Bok dümdüz geçtim, izle bakayım.
Bak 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 bak.
Bak
Again, he goes
Bak
bak.
past his marker so
bak. Dümdüz geçtin kanka bir şey.
Oğlum.
the shoulder and
Adam gitmiyor ki.
Hareketi...
Van Dijk orospu çocuğu Van Dijk şu an ne yapıyor bilmiyorum ben.
no time to react. What a good finish.
Oğlum skill yaptım lan orada, hakkımı yeme lan.
Lan dümdüz geçtin.
Well, it hasn't been one-sided, but they deserve
Lan düz değil vallahi skill var orada ya. Neydi o hareketin adı ya?
going.
Tık tık yapıyor ya.
Heel to heel.
Heel to heel yaptım amına koyayım. Ondan mı anladı Van Dijk'ın?
Anthony. Pele. And return to Pele. And just wide of the target.
Şuta bak ya.
Goal kick.
Şuta bak ya.
Arda Güler misali.
Had it covered, but it was a decent effort.
Arda Güler yaptı ya onu.
<laughs> Siktir.
Dün yaptı ya.
And into the last.
Takımımla gurur duyuyorum. Jirox diye hatırladım ki ben.
Takımla gurur duyuyorum.
Pele. Now with Ronaldinho.
Dur daha boyuç ya bu hocam.
Zidane. And the keeper diving to thwart him.
Bakalım.
Let's see about the delivery.
Oy lan.
Last ditch defending.
İyi çıkardı.
Roberto Carlos. And Pele won the ball.
O ne lan? Anlaşamadılar.
Anthony. Ginola.
Baba yok.
Bağırma amık ya diyor bak. Bağırmayan taraftar siktirsin gitsin.
Boşluk yok amına koyayım.
The referee's letting it go.
Futbol kardeşim bu futbol.
Kept the ball.
Bağıracaksın.
It's a foul, and it will be a potentially dangerous free kick.
İnce ayar mı çekiyorsun?
And nicely struck.
Abi.
A real
Ya onu oraya nasıl attın amına koyayım? Onu oraya nasıl attın ya?
reward for
Well, for a moment there, he must have thought that was it.
Çevir onu çevir.
Ya ben onu ayarlıyorum, onu nasıl attın oraya ya?
He struck.
Carlos.
Dembele.
Dembele. Dembele. Ananı sikim çok açtık.
Dembele.
Benimki şey yaptı, fedakarlık yaptı kanka.
Not an attempt that will live long in the memory.
Well, what a waste that is. It's far too easy for the keeper.
Bir beklet Kemal'im, elinde topu beklet ya.
Far from a good pass. Thiago. Ginola.
And the referee says corner kick. Well, they're going for the short one. Can he find the net?
Oo.
Easy save.
Sen bak sürekli aynı şeyi denemeye başladın ha.
Cristiano Ronaldo.
Aa!
Able to keep possession.
Sami nasıl bitmiş?
Koş.
Ginola. On to Toure.
Amın. Kanka vallahi ben Thiago'yu... Ya ne yap? Baba şu maç bitsin ya. Next vallahi next. Şu an ne oluyor bilmiyorum.
Toure.
Tamam ben ekstra kötü oynuyorum ama adam kontrolü diğer oyuncuya geçirdi biraz önce. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Pele.
Aa!
Well, he stopped them just when they looked menacing. Racing forward, trying to catch them out. Well, that is how to break up a counter-attack.
Onu atmadım be oğlum.
And the electronic board delivers the news. 2 minutes of stoppage time. Could be a convenient avenue for Ronaldinho. Played into the centre.
İlk maç. GG.
<clears throat> GG.
Now. And there it is, the final whistle. Not what the home fans Yeah.
Oy.